Burada toplanma sebebimiz yalnızca geçtiğimiz yıl gösterdiğiniz başarıları tüm aileniz, arkadaşlarınız ve öğretmenlerinizle kutlamak değil. Bunun yanı sıra sonsuz olasılıklarınızı kutlamak için de toplandık. Geçirdiğimiz yılı düşünüp nereden nereye geldiğinize bakmanızı istiyorum. Hepiniz biraz daha uzun, biraz daha güçlü, biraz daha zekisiniz. Ama ne kadar büyüdüğünüzü ölçmenin en iyi yolu santimler, parkurda kaç tur koşabildiğiniz, hatta not ortalamanız bile değildir. Yine de bunu anlamanın en iyi yolu zamanınızı nasıl değerlendirdiğiniz, günlerinizi nasıl geçirmeyi seçtiğiniz ve bu yıl kimlerin hayatını etkilediğinizdir. Benim için bu, başarının en önemli ölçütüdür. Hayata yeni bir kural koyalım mı? Şöyle olsun. Daima gerektiğinden biraz daha nazik olmaya çalış. Bu salondaki herkes nerede olursa olsun mümkün olan her an gerektiğinden daha nazik olmaya çalışırsa dünya gerçekten de daha güzel bir yere dönüşür. Ve bunu yaptığınız takdirde biri bir yerde bir gün her birinizde Tanrı'nın yüzünü görebilir. Mucize, R.J. Palacio, Pegasus Yayınları, sayfa 318.